Emeklilikte yaşa takılanlar için kritik haftaya giriliyor. Düzenlemenin meclis başkanlığına sunulması bekleniyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati Kanal yedide Mehmet Acet'e konuştu. Kaynak hazır dedi. Enflasyondaki düşüşün devam edeceğini de söyledi.
Hazine ve Maliye Bakanı Doktor Nurettin Nebati Başkent Kulisi'nde konuğumuz olacak.
E Y T düzenlemesi için gözler mecliste, son şekli verilecek ve meclis başkanlığına sunulacak.
Yaklaşık beş milyona yakın bir emekli olma ihtimali var. Bunların yüzde kırkı bu yıl.
Evet.
iki milyon iki yüz elli bin emekli olma hakkına sahip olacak olanlar ve bunlar zaman içerisinde de sayılar artarak gidecek.
Hemen olacak herhalde Şubat'ta.
Kritik aşama öncesi Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Başkent Kulisi'nde Mehmet Acet'e konuştu. Kaynak sorunu olmadığını belirtti.
Şimdi e, yükü rakam olarak ifade etmeyeyim ama e, bütçe üzerine iyi bir e, yük olduğunu ama e, şuradaki rahatlığımız şundan kaynaklanıyor.
Kaynağı var. Öyle mi?
Kaynağını biz önceden oluşturduk.
Ha.
Yani biz geçen yıl kaynağını oluşturarak yeni yıla girdik. O anlamda biz e, çok çok rahatız.
Ekonomideki gelişmeleri değerlendiren Nebati işaretlerin olumlu olduğunu söyledi.
Dünyadaki enflasyonun bizde de olduğu gibi düşmeye başlamasıyla da bir resesyon riskinin daha alt seviyelere geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla da bütçe performansının beklenenin de ötesinde iyi bir şekilde gerçekleşeceğini de bekliyoruz açıkçası.
Daha sonra
Enflasyonla mücadele de gündemindeydi. Ocak'ta daha da düşecek dedi.
Bütçenin gerçekleşmelerini de eklediğiniz zaman önümüzdeki süreçte enflasyonun belli bir seviye içerisinde inişini e, tetikleyecek etkenler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.